Herkese merhabalar. Ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümünü yapıyorum sevgili arkadaşım. Şu an 298 ve 299'un çözümlerini yapacağız. Birinci sorudan itibaren başlıyorum. Burada teğet denklemi ile ilgili bir kazanım testindeyiz arkadaşım. Bunu da belirteyim. Peki. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu tanımlanmış. Fonksiyonun grafiğini x eşittir 1 apsisi noktasından çizilen teğetin eğimi kaçtır? Bundan önceki videoda bunlarla ilgili bol bol soru çözmüştük. Onları dikkatli bir şekilde izlemediysen mutlaka onları bir izle. Ondan sonra bunu birlikte çözelim. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşım orada? X eşittir 1 apsis noktada çizilen teğetin eğimini bulmak için fonksiyonun türevini alıp 1 yazıyorduk değil mi? Bana bunu soruyor aslında. Şimdi onun için fonksiyonun türevini alıyorum. Şimdi türevini aldım 3x kare. Eksi x'in türevi de eksi 1 oldu. Şimdi türevini aldıktan sonra 1 yazıyorduk. Şimdi 1 yazdığım zaman burası 3. 3 eksi 1'den ne oldu? 2 oldu. O zaman sorumun cevabı buradan B seçeneği geldi. Gelelim ikinci soruya. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyon tanımlanmış. Diyor ki x eşittir 2 apsis noktada çizilen teğetin eğimi 14. Bak burası çok önemliydi. X eşittir 2 apsis noktasından çizilen teğetin eğimi 14 ise fonksiyonun türevinde 2 yazarsan 14 oluyormuş arkadaşım. Şimdi fonksiyonun türevini alıyorum. Fx'in türevi eşittir. O zaman şimdi türevini alınca 2 başa geçti. Burası 2ax oldu. Artı 2x'in türevi 2 oldu. Sabitin türevi zaten 0. 2 yazarsam 14 oluyormuş. O zaman diyeceğim ki x eşittir 2 için evet burası 14 oldu. 2 yazdım. Buradan 4a geldi. Artı 2 geldi. 2'yi karşıya attım. 12 eşittir 4 tane a oldu. A da buradan 3 geldi sevgili arkadaşım. Ne istiyor? A'yı istiyor. A da buradan 3'tür. Cevap C seçeneği. Evet, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. F fonksiyonun grafiğine x eşittir 1 noktasından çizilen teğete dik olan doğrunun eğimi kaçtır? Arkadaşım biz ilk önce x eşittir 1 noktasındaki teğetin eğimini bulalım, tamam mı? Ondan sonra bir şey bahsetmemiz lazım. Onu hemen bahsedelim. Şimdi ilk önce fonksiyonun türevini alalım. Şimdi fonksiyonun türevi x eşittir. X karenin türevi 2x, 4x'in türevi 4, eksi artı 1'in türevi 0. Bu türev. Şimdi bu türevde götürüp ne yazıyordum arkadaşım? Ben 1 yazacağım. F'in türevinde 1 eşittir. 1 yazdığım zaman burası 6 oldu. O zaman x eşittir 1 noktasından çizilen eğim 6 oldu sevgili arkadaşım. Şimdi ne diyor? Fonksiyonun grafiğini x eşittir 1 apsis noktasından çizilen teğete Dik olan doğrunun eğimi nedir? Bak şimdi burada bir not yazalım. Eğer iki doğru birbirine dikse, tamam mı? Şu D1 doğrusu, bu D2 doğrusu. Doğrular dikse eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Tamam mı? M1 çarpı M2 eşittir eksi 1'dir. Bak ben sana hikayeyi anlatayım. Bir tane fonksiyon varmış. Fonksiyona bir tane teğet çizilmiş. Hangi noktasında? İşte bir noktasından bir teğet çizilmiş. Şimdi bu çizilen teğetin eğiminin ne olduğunu biliyorum arkadaşım. Ben 6 olduğunu biliyorum. O zaman demek ki diğerinin buna dik olan bir tane daha doğru çizilmiş. Diyor ki x eşittir 1 apsis noktasından çizilen teğete dik olan doğru. Teğete dik olan doğru bu doğrudur. Bu dik olduğu için o zaman bunun eğimi de ne olacaktır biliyor musun? Bunun eğimi de eksi 1 bölü 6 olacak. Çünkü bunların çarpımı eksi 1 olması lazım. Onun için bu da eksi 1 bölü 6 oldu. Yani cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, dördüncü soru. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir tane f fonksiyonu tanımlanmış. F fonksiyonun grafiğine x eşittir 2 apsis noktasından çizilen teğetin denklemini vermiş bana. Şimdi öncelikle şöyle bir hikaye yazıyorduk değil mi? Grafik. Grafiğe bir teğet çizilmiş. Hangi noktadan teğet çizilmiş? 2 noktasından teğet çizilmiş. Ve teğetin denklemi 7x eksi 3'müş arkadaşım. Şimdi o zaman biz şöyle bir şey yapabiliriz. 1. Teğetin denklemi bu noktayı sağlar değil mi? Çünkü o noktadan geçiyordu. 2 yazarsam yani burada y eşittir 7x eksi 3'te x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman burası 14 eksi 3'ten ne oldu? 11 oldu. Yani 2'ye 11 noktasıymış. Peki bu nokta fonksiyonun yani fx'in de üstünde olan bir nokta değil mi? Evet. O zaman fonksiyonda 2 yazarsam ne olur? 11 olur. Bir de eğim kaçtı arkadaşım? Eğim x'in katsayısı burada 7 idi. O zaman 2 noktasından çizilen teğetin eğimi 7. 3 nereden geldi? Hemen silelim onu. Evet, teğetin eğimi 7'dir. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Ne diyor bana? A çarpı B kaçtır? O zaman benim elimde bilgiler var. Nedir o bilgiler? F2 11, F'in türevinde 2 7. Şimdi arkadaşım ben ilk önce bunun türevini alacağım. Fx'in türevi eşittir. Türevini aldığım zaman 2x artı ax'in türevi a. Türevinde 2 yazarsam 7 oluyor. O zaman x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Burası 7 eşittir. 2 yazdığımda 4 artı a. O zaman arkadaşım a buradan kaç geldi? A buradan 3 geldi. Bu tamam. Şimdi bir de fx'i yazalım. Fx eşittir. Fonksiyonun kendisi yani x kare artı ax. A neydi? 3. 3x artı b. Şimdi fonksiyonda 2 yazınca 11 oluyormuş. O zaman şöyle bir çekeyim buraya. X yerine 2 yazınca 11. 11 eşittir. 2 yazdım. 4 artı 2 yazdım. 6 artı b. Buradan da b eşittir. İşlem yaptığımda 1 geliyor. O zaman A3, B1 çarpımını istiyor benden. Çarpımları 3. Yani cevap buradan B seçeneği geldi.
Evet, 5. soru. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiğini vermiş bana. X eşittir 4'teki teğet doğrusunu vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur? Bak ben sana şöyle bir şey anlatayım, tamam mı? Burada teğetin biz eğimini bulabiliriz. Teğetin denklemini bulabiliriz. Bunların hepsini anlatacağım sana. İlk önce şu kırmızıyı alayım. Soruya bakmadım. Hemen ne sorduğunu da bilmiyorum. Şöyle bakalım. Bak şimdi. Ya burası 2 birimmiş, gördün mü bak. Yükseklik 2 birim. Burası 2 birim. Şurası da 4 birim. O zaman bunun eğimi ne oldu? 2 bölü 4. Yani 1 bölü 2. O zaman bu y eşittir 1 bölü 2x doğrusudur arkadaşım. Niye? 0'a 0'dan geçiyor çünkü. Anladın değil mi? Eğim 1 bölü 2 olduğu için 1 bölü 2x. Yani orijinden geçen doğruların genel denklemi y eşittir mx şeklindedir. M dediğimiz şey burada eğim. O zaman y eşittir 1 bölü 2x. 2 bölü 4'ten dolayı 1 bölü 2x. Şimdi bana diyor ki f'in türevinin 4'teki değeri 1 bölü 2'dir. Doğru. F'in eksi 3'teki değeri kaç? Soralım. Fonksiyon neydi arkadaşım? Teğet denklemi 1 bölü 2x değil miydi? Götürüp orada eksi 3 yazarım. Eksi 3 yazarsam da eksi 3 bölü 2 olur. Yani şurada eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 bölü 2. O zaman bu da doğru. F'in türevinin sıfırdaki değeri 3'tür diyor. Şimdi f'in türevinin sıfırdaki değeri. Şimdi f'in türevinin sıfır noktasından çizilen teğetin eğimi. İyi de ben sıfır noktasından çizilen teğetin eğimini bilmiyorum ki. Onunla ilgili bir şey söylememiş bana. Hani onun için onunla ilgili kesin bir bilgim yok. Kesinlikle doğru diyemem. 1 ve 2 kesinlikle doğru sevgili arkadaşım. Cevap buradan D seçeneği oldu. Evet, 6. sorudayız. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği ve x eşittir 2 apsisi noktasındaki teğet doğrusu verilmiştir. Şimdi fonksiyonun grafiği ve teğet doğrusu bize verilmiş. İstersen şöyle yapalım. Ondan sonra soruya geçelim. Bak bu teğetin denklemini bulabiliriz, tamam mı? Bak şurada bir tane ne var? Üçgen var. Bu üçgenden dikey bölü yatay yapsam. Şu açının tanjantına bakıyorum şimdi. Dikey bölü yatay. Burası 2 birim, burası 4 birim. 2 bölü 4. O zaman y eşittir 2 bölü 4 yani 1 bölü 2x. Yalnız denklem burada sola yatık arkadaşım. Sola yatık olduğu için eğim neydi? Negatifti. Eksi 1 bölü 2x. Tamam mı? Geniş açı çünkü. Normalde bu açıya bakacaktık ya. Bu açı geniş açı. Buna bakamıyorum. Buna baktığım için sola yatık eksi. Bir de 0 verdiğimde kaç olmuş? 2 olmuş. Artı 2. İşte bu teğet doğrusunun denklemi. Tamam mı? Bu şekilde anlayabiliriz. Peki 2 yazınca ne olmuş? Şöyle bir grafiği temizleyelim.
Dikkat ediyor musun bak 2 yazınca nerede? Teğet doğrusunda. Şimdi götürüp 2 yazacağız. Şöyle diyelim. Bu teğet doğrusunun denklemi bu. Dikkat. 2 yazıyorum. Burada hatta bu denkleme biz hx diyelim, tamam mı? Karışmasın. Eksi 1 bölü 2x artı 2. O zaman h'ın içinde kaç yazacakmışım? 2. 2 yazarsam eksi 1 bölü 2 çarpı 2 artı 2 olur. Bunlar gitti. Buradan 1 buldum. Ha şurası 1 noktasıymış arkadaşım. Tamam. Ya da orta taban demiştik ya, hani oradan da yapabilirsin. 2, şurası 2 birimde, o zaman burası 1 birim olur şeklinde. Şimdi ben bunları niye yapıyorum? Şundan dolayı yapıyorum. Ya bu h2 1 ise f2 de 1'dir arkadaşım. Tamam mı? Hani o noktadan geçtiği için f fonksiyonu, buradan bunu gördüm. F'in 2'deki değeri 1. Peki f'in türevinin 2'deki değeri nedir arkadaşım? O da eğim veriyordu bana. Eğim neydi? Eksi 1 bölü 2. Tamam bak bunlar lazım olacak sana. Şimdi geldik buraya. Gx fonksiyonunu tanımlamış f'e bağlı. G'nin türevinde 2'yi soruyor. İşte bunun için çabaladım aslında. Şimdi şöyle diyelim. Bölümün türevini alacağız burada. Çünkü hatırla bunları, tamam mı? Hatırlamadıysan git bir bak önceki videolarımızda. Orada çarpımın türevi, bölümün türevi, onların hepsi mevcuttu. Peki o zaman g'nin türevinde x eşittir. Payın türevi yani fx'in türevi çarpı payda x eksi paydanın türevi 1 çarpı pay yani fx bölü paydanın karesi yani x'in karesi sevgili arkadaşım. Şimdi g'nin türevinde 2 lazım bana. O zaman x gördüğüm yere 2 yazıyorum. F'in türevinde 2 çarpı 2 eksi f2 bölü 2'nin karesi yani 4. F'in türevinde 2 nedir? F'in türevinde 2 eksi 1 bölü 2. Şunu biraz daha aşağıya yazayım. Şurayı silelim. Şurayı aşağıya yazalım. Eşittir. F'in türevinde 2 eksi 1 bölü 2 çarpı 2 eksi f2. F2'yi kaç bulmuştuk? 1 bulmuştuk. Bölü 4. Şimdi arkadaşım bak şunlar gitti. Eksi 1, eksi 1, eksi 2. Eksi 2 bölü 4. Yani eksi 1 bölü 2 oldu. Cevabımız buradan D seçeneği geldi. Evet, 7. soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunu vermiş bize. Buna göre f fonksiyonunun x eksenine paralel olan teğetlerinin f fonksiyonunun grafiğe değme noktalarının apsisleri toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşım x eksenine paralel olan teğetler derse x eksenine paralelse eğim sıfırdır, tamam mı? M0 ya da eğim yazalım biz oraya. Eğim sıfırdır. X eksenine paralel olduğu için. Peki o zaman gidip şunu soralım. Ya fonksiyonun türevi ne zaman sıfır oluyor? Hani eğim sıfır ya. Fx'in türevini alalım şimdi. Türevini alıyorum. X küpün türevi 3x kare. Daha sonra eksi 3x karenin türevi eksi 6x. Daha sonra eksi 9x'in türevi eksi 9.
Sonra ne yapıyorum? Eğim sıfırmış ya. 0 eşitleyelim. O zaman 0 eşitleyince buradan x kare 3'e böldüm. Eksi 2x 3'e böldüm. Eksi 3 eşittir 0. Kimle kim? Eksi 3 ve 1. O zaman ne oldu bu? X eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0 oldu. Yani x eşittir 3, x eşittir eksi 1. Şimdi burada 3. dereceden bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun x eksenine paralel olan teğetlerinin f fonksiyonun grafiğine değme noktalarının apsisleri toplamı. İşte bunlar değdikleri noktadır arkadaşım. Kim bu noktalar? Bir tanesi 3, bir tanesi eksi 1. Bana ne diyor? Değme noktalarının apsisleri toplamı. Topla bunları, toplayınca da 2 geliyor. Yani şöyle bir şey düşün. Mesela burası x ekseniymiş ya. Fonksiyon geliyor böyle 3. dereceden bir fonksiyon. Burada kesiyor. Burada kesiyormuş gibi düşün. Ama hani o noktada normalde 3. dereceden fonksiyon bu şekilde yazarız ya. Hani o noktada şöyle bir şey de olabilirdi. Fonksiyon gelip buradan teğet olup hani kesebilirdi. Bu şekilde gidebilirdi. Ya da mesela atıyorum şuradan da bir teğet. Bak böyle bu şekilde gidebilirdi. Bak bir buradan teğeti var. Bir de buradan teğeti var. Ya da buradan teğeti var. Buradan teğeti var. Gördün mü? Bak bu teğetler x eksenine paralel. Şöyle şu alttaki çizgi burası x ekseni olsun. Buna paralel teğetler olduğu için eğimler sıfır. Yani bu tarz bir şey var. Onun için ne zaman sıfır olur? İşte x eşittir 3 ve x eşittir eksi 1 noktalarında diyor. Toplayınca da 2 geldi. Cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, 8. soru. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu tanımlanmış. F fonksiyonun grafiği x eşittir 1 noktasında x eksenine teğet olduğuna göre. Bir noktasında x eksenine teğetse arkadaşım demek ki orada eğim sıfırdır. Yani fonksiyon şöyle x eksenine teğetmiş. Teğetse buradaki eğim sıfırdır. O zaman şunu diyeceğiz. 1. F1 sıfırdır arkadaşım. Çünkü bir noktasında teğet olmuş ya. Bir noktası burasıysa 1'e sıfırdır. Bir de f'in türevinde 1 sıfırdır. Niye? Eğim sıfırdır. Bu kadar. Şimdi ilk önce türevini alalım bunun. Fx'in türevi eşittir. X küpün türevi 3x kare. Artı ax karenin türevi 2ax. Artı bx'in türevi b. Tamam mı? 1 yazarsam 0 oluyormuş. O zaman x yerine 1 yazıyorum. 0 eşittir 1 yazdım. 3 artı 2a artı b oldu. Tamam mı? 1 yazınca 0 oluyormuş çünkü. Şimdi bu sefer fonksiyonun kendisine bak burada bir denklem bulduk. Nasıl bir denklem bulduk? İşte 2a artı b eşittir eksi 3 oldu. Bu cepte.
Bir de fonksiyonun kendisinde 1 yazacağım. Fonksiyonun kendisinde 1 yazarsam 1 artı a artı b artı 3 eşittir 0'mış. Fonksiyonun kendisinde 1 yazarsam da 0 oluyor. 1 artı a artı b artı 3. Buradan da şunu buldum. A artı b eşittir. Karşıya attığımda eksi 4 buldum. Bak bu denklemi de bulduk. Şimdi bunları ortak çözeceğiz. Diyeceğim ki a artı b eşittir eksi 4. Aynı şekilde 2a artı b eşittir eksi 3. Bunları ne yapacağız şöyle? Şunu atıyorum eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Bunlar gitti. Bu da a oldu. Eksiyle çarptığım için buradan 1 geldi. A 1 ise götürdüm yerine yazdım. B de buradan kaç geldi? Eksi 5 geldi. A 1, B eksi 5. A eksi B kaçtır? A eksi B yani 1 eksi eksi 5. Evet, buradan da cevap ne oldu? 6 oldu. Cevap buradan B seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, 10. soru. A gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir tane fonksiyon tanımlanmış. Bu fonksiyonun grafiği üzerinde x eşittir a apsis noktasından çizilen teğetin eğimi negatiftir. Eğim negatif. A'nın alacağı en geniş küme nedir? Şimdi eğimi bulurken biz ne yapıyorduk? Fonksiyonun türevini alıp götürüp yerine yazıyorduk değil mi arkadaşım? Şimdi fonksiyonun türevini alacağım. Fx'in türevi eşittir 3x kare x küpün türevi eksi 12x'in türevi 12. Ben götürüp a yazdığımda sıfırdan küçük geliyormuş. O zaman demek ki 3a kare eksi 12 küçüktür 0 oluyormuş sevgili arkadaşım. Şimdi bunu ben her tarafı 3'e böleyim önce. 3'e böldüğüm zaman burası a kare eksi 4 oldu. Küçüktür 0. Ne yapıyorduk bunda? 2 kare farkı yapıyorduk değil mi? A eksi 2 çarpı a artı 2. İkinci dereceden eşitsizlik çözmemiz lazım. Tablo yapmamız lazım sevgili arkadaşım. Eksi 2 ile artı 2. Evet, bunları da eşitsizlik konularında işlemiştik. Şunlar açık aralık. İşaretim artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük istiyor. Burası eksi 2 ile artı 2 aralığı. Cevap buradan C seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, 11. sorudayız. Şimdi burada A ve B, A negatif, B pozitif gerçel sayı olmak üzere negatif ve pozitif zaten burada sol tarafta ve sağ tarafta olduğunu biliyoruz. Şimdi unutmayalım, yine biz yazalım. A negatiftir arkadaşım, B pozitiftir. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fonksiyonun grafiği x eşittir a, x eşittir b apsis noktadan çizilen teğet doğruları verilmiştir. Bak arkadaşım, ben burada sana önce şunu anlatayım. Şimdi fonksiyona B noktasından çizilen teğeti görüyor musun? Geniş açı bak. Geniş açı verilmiş. Yani geniş açı ise negatiftir. Demek ki bu teğet için şunu söyleyebilirim ben.
F'in türevinde B yazınca sıfırdan küçük geliyormuş. Yani negatif oluyormuş. F'in türevinde B sıfırdan küçük. Yani negatif. Peki şu diğer teğete bakalım. Bak bu açı pozitif değil mi? Küçük açı. Tanjantı küçük. Onun için bu pozitif. O zaman f'in türevinde a eşittir. Eşittir demeyelim. Büyüktür 0 diyelim arkadaşım. F'in türevinde a büyüktür 0. Yani pozitif. Şimdi bunları biliyorum. Ne diyor? A çarpı f'in türevinde a. Ya a neydi? A negatifti. Peki f'in türevinde a neydi? Pozitifti. Çarparsan sıfırdan büyük olur mu? Olmaz. Gitti. Şimdi gelelim buraya. B neydi arkadaşım? B'nin kendisi pozitifti. F'in türevinde B neydi? Negatifti. Çarparsam negatif olur. Yani doğru. Şu yanlış. Şimdi bu yanlış. Bu doğru. Şöyle kalabalık olmasın da. F'in türevinde A neydi? F'in türevinde A pozitif. F'in türevinde B neydi? Negatif. Bunların çarpımı ne oldu? Negatif oldu. Yani bu da doğru sevgili arkadaşım. 2 ve 3 doğru. Birincisi yanlış. Hangileri doğrudur? Cevap buradan E seçeneği geldi.